Her şeyin bir sonu var Ersin'cim. Yani önemli olan camialar içerisinde sürekli olabilmek. Selçuk kendini güzel ifade etmiş. Uzun dönem Galatasaray'ın içerisinde kalabildi. Bazen iyi günler oldu, bazen sıkıntılı günler oldu, bazen tepkiyle karşılandı, bazen omuzlarda taşındı. Bunların hepsi bu kariyerlerin içerisinde mevcut. Çünkü hiçbir zaman sonsuz başarı veya sonsuz başarısızlık diye bir şey söz konusu değil. Dönem dönem çalkalanmalar, inişler çıkışlar, yükselmeler yaşayabiliyorsunuz. Tabii bence güzel bir bitiriş oldu Selçuk açısından. Çünkü bitirirken de yani oranın pozisyonunda kaptanlığa layık bir şekilde bir sonlandırabilmek. Tabii onun açısından bence en büyük şanslardan bir tanesi Fatih Hoca. Fatih Hoca ile geldiğinde de en büyük başarılarını Fatih Hoca ile beraber yaşadı. İlk geldiği sezon yanlış söylemiyorsam 12 gol atan Melo ile beraber bir Selçuk İnan performansı vardı. Sonraki yıllar içerisinde bütün şampiyonluklarda yine Fatih Hoca ile yer aldı. Dönem dönem belki ayrılma noktasına geldiği süreçler içerisinde Fatih Hoca ile beraber yine çok etkili bir şekilde takım içerisinde kalmaya devam etti. Güzel bir bitiriş. Bence <clears throat> şansı da, yani şu açıdan da şansı var. Fatih Hoca ile beraber çok güzel bir geçiş yapıp bundan sonraki hayatı açısından da bir kariyer planlamasında ilk adımını attı. Hayırlısı olsun. Tebrik ediyoruz Selçuk'u da.
Tümer Metin.